Kuzeyinden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte beraber 5. sınıf fen bilimleri Güneş, Dünya ve Ay 3'ü çözeceğiz. Hocamdan başlayalım. <clears throat> Birinci sorumuz. Aşağıdaki verilen cümlelerden hangisi doğrudur? A. Dünya güneşten büyüktür. Arkadaşlar dünya güneşten küçüktür. Yanlıştır. B. Güneş evrendeki en büyük yıldızdır. Orta büyüklükte bir yıldızdır. Bu da yanlış. Gündüz görebildiğimiz tek yıldızdır. Doğru. Güneş bir gezegendir. Yanlış, cevabımız Ceyhan olacaktır arkadaşlar. İkinci sorumuzu okuyorum. Güneşin kendi ekseni etrafına dönme süresi yaklaşık olarak ne kadardır? A. Bir yıl, hayır. B. Bir ay, bu da hayır. C. Bir hafta denilemez. D. Bir gün, cevabımız Denizli olacaktır. Doğru. Üçüncü sorumuza geçelim arkadaşlar. Güneşle ilgili aşağı hangisi yanlıştır diyor. Kendi ekseni etrafına batıdan doğuya doğru döner. Doğru. İki çeşit hareketi vardır. Bu da doğru. Dünyanın etrafına dolanır. Yanlış. Dünya onun etrafında dolanıyordu. Cevabımız Ceyhan'dır. Geçelim diğer sorumuza. Dördüncü sorumuz. Güneş, dünya ve ay hakkındaki aşağıdaki cümlelerden hangisi yanlıştır? A. Dünya, güneş, dünya ve ay kendi ekseni etrafında döner. B. Ay dünya etrafında saat yönünde döner. C. Dünya kendi ekseni etrafında 24 saatte döner. Güneş kendi ekseni etrafında batıdan doğuya doğru döner. Cevabımız Bursa şıkkıdır. Geçelim 5. sorumuza. Dünyadan baktığımızda ayın hep aynı yüzünü tarafını görürüz. Bunun sebebi aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Şimdi A. Ayın güneş etrafında dolanması. Hayır. Ayın dünya etrafında çok yavaş dolanması. Hayır. Dünyanın güneş etrafında dolanması. Bu da hayır. D. Ayın kendi ekseni etrafında dönme süresiyle dünya etrafında dolanma süresinin eşit olması, cevabımız Denizli'dir arkadaşlar. Altıncı sorum. Güneş dünyadaki hayatın devamını sağlar. Güneş ışığını kullanan yeşil bitkiler besin ve oksijen üretir. Diğer canlılar da yaşamlarını devam ettirebilmek için bu besin ve oksijeni kullanırlar. Yukarıdaki verilen bilgilere göre güneş ile ilgili aşağı hangisi yanıt verilebilir? A. Dünyadaki yaşamın kaynağı güneş midir? Buna yanıt verilebilir arkadaşlar. Cevabımız Adana. Diğer şıklara da bakalım. Güneş katmanlardan oluşur. Hayır. Dünyaya en yakın yıldız güneş midir? Hayır. Güneş kendi etrafında döner. Hayır. O zaman cevabımız Adana şıkları. Hadi gelin. Evet, doğrudur. Şimdi geçelim 7. sorumuza. Evet. Ay, yanlış yapıyorum. Hah. Dünyanın kendi ekseni etrafında dönme yönü aşağıdakilerden hangisidir? A. Doğudan batıya. Hayır, batıdan doğuya olması lazımdı. B. Batıdan doğuya, kuzeyden güneye, güneyden kuzeye, cevabımız Bursa şıkkıdır. Evet. 8. sorumuza geçelim arkadaşlar. Dünya, güneş ve ayın büyüklüklerini küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağı hangisi verilmiştir? Çok basit arkadaşlar. Ay, güneş, dünya olmaz. Dünya, güneş, ay o da olmaz. Ay, dünya, güneştir, cevabımız Ceyhan'dır arkadaşlar. 9. soru.
Evet. Hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. A. Aman A demiştim pardon arkadaşlar. Birinci, ay güneşten aldığı ışığı yansıtır arkadaşlar. Doğru. Güneş dünya ve aydan yakındır. Yanlış. Ay bir ışık kaynağıdır. Bu da yanlış. Güneşten aldığı ışığı dünyaya yansıtıyor. O yüzden cevabımız Adana şıkkı olarak verilebilir. Evet, doğrudur. Şimdi geçelim diğer sorumuza. A dedik. Evet, son sorumuz arkadaşlar. Yukarıdaki verilenlerden hangileri doğrudur arkadaşlar? Güneş kendi ekseni etrafında saat yönü tersine doğru döner. Doğrudur. Ay dünya etrafında dolanma hareketi saat yönündedir. Yanlış arkadaşlar. Saat yönünün tersi olması lazımdı. C. Aman. Üçüncü. Dünya kendi ekseni etrafında saat yönü tersine doğru döner. Doğrudur. O zaman cevabımız Ceyhan olarak bulunabiliyor. Evet arkadaşlar. Bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Hepinizi çok çok seviyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bay bay. Gelecek videolarımıza kadar kendinize çok iyi bakın. Bay bay arkadaşlar.